Tamam Kadir. Aktif ettik kelepçeyi.
Hayırlı olsun.
E oğlum şimdi hiç dışarı çıkamayacak mı yani?
Anında sinyal verir Şerife teyze.
Ama.
Ev ve bahçe içerisini işaretledik. Dışarı bir adım atarsa uyarı verir. Bir dakika geçerse kaçmış sayılır. Hemen ekip yollarlar.
Duydum.
Ya buna da şükür. En azından evimizdesin Kadir.
Hmm.
Anne maytap mı geçiyor benimle? Evimdeymişim. Şükür ettiği şeye bak. Kızım ben kelepçeliyim. Lan içeri başı.
Tamam, biz gidelim artık. Aman dikkat et Kadir. Dışarı mışarı çıkıp başına iş alma. Sınırların belli. Hadi gidelim.
Sınırlarım belli. Selametle oğlum.
Hadi bay bay.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam denedim.
Kadir! Oynama şununla. Gir içeri. Geç. Gir, gir içeri sen.
Handan.
Gir içeri, elini yüzünü yıka, değiştir üstünü, leş gibi bakma sağına soluna.
Asıl biz yandık vallahi üç ay bununla aynı evde. Duyacak.
Handan. Handan'ım. Ben geldim.
Allah kahretmesin seni var ya.
Sultanım ben geldim.
Ya Kadir başını yakacak. Başını. Ne anne ya?
Vallahi kafadan vuruyordu.
Ne anne? Ne anne?
Çek kafanı.
Defol, defol. Ya abinin başını yakacak. Gir içeri, gir içeri, kırarım seni de bacağını vallahi. Bak hala el sallıyor.
Ya
Ne anne? Gir içeri.
biz de bu eve doğduk kızım işte.
Ay bakamayacağım daha fazla. Gir hadi gir.
Gel.
Tamam geç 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 geç.
Allah. Gir içeri, gir içeri, kırarım o elini ayağını.
Geç. Anne tamam ya.
Bıktım artık ben sizden ya. Ne yapacağımı bilemiyorum. Gir içeri.
Tamam.
Bak hala orada ne yapıyorsun?
Anne.
Anne kadar taş düşsün başına ya ne?
Anne.
Ne?
T- Terlikler.
Başlarım senin terliğine takımlarına. Gir içeri. Yettiniz be. Yettiniz. Annem, Kadir bak seversin diye sarma yaptım, yedin mi?
Çok güzel olmuş anneciğim. Yedim, eline sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Geldiğinden beri hiç yüzün gülmedi be Kadir'im.
Nasıl gülsün anne? Hı? Ayağımda pranga. Evin içinden dışarı adım atamıyorum. Hayvan gibi.
<laughs> Ya Kadir olur mu annem öyle şey? Bak o pranga olmasa belki hiç sanmayacaklardı. Bak şimdi evdesin beraber yemeğimizi yiyoruz, seni görüyoruz. Şükür.
Çok şükür. Şükür. Biz şükretmeyi biliriz hamdolsun anne. Şükretmeyeni de zorla ikna edecek halimiz yok.
Ah be baba. Keşke bizi koyup gitmeseydin. Ben ne yapsam, ne etsem yaranamadım baba. Keşke beni de yanına alsaydım.
Ne biçim konuşuyorsun annemi? Ne diyorsun sen?
Nereden çıktı şimdi gece gece Allah aşkına?
Ben yapamıyorum baba. Beceremedim. Ben bu üç kız kardeşi çekip çeviremedim gitti. Afiyet olsun.
Hadi yiyin yemeğinizi. Asya yemeğini. Handan sen de.